Ruhundan uzaklaşmış cesetler sersemce dolaşıyor etrafta. Aramıyor ve sormuyor. Bilmiyor. Aslında artık bilmek de istemiyor. Hatta özü duymaktan kaçıyor ve bilhassa tıkıyor kulaklarını. Neyi kaybettiğini umursamıyor. Hangi cevherin içinde var olduğundan bir haber. Neticede hangi hazineye malik olacağını bir bilse, kaptırmış kendini cesede. Kölesi olmuş beden kafesinin. Boyadıkça boyuyor. Özdeki güzelliğini bedende arıyor. İçindeki ruh kuşunu ise unutarak kedere boğuyor. Derinden olan inlemelerin merheminin nerede olduğunu bilmiyor. Devayı başka kapıda arıyor ama o deva dert oluyor.